Merhaba arkadaşlar, Harika Panda V R kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kedi olma oyunundayız ve kedi olma oyununda ortalığı dağıtmaya geldik. Bugün gene ortalığı dağıtacağız arkadaşlar ve çok fazla şey yapmaya çalışacağım. Bugünkü bölümde garajdan başlayalım diyorum ve garajdan başlayıp şöyle garajdaki Salih abiye, Salih abiye bir çıldıralım, çıldırtalım diyorum arkadaşlar. Dostum, Salih abi çıldırt dostum. Salih abi ne yapayım? Arabayı üstüne süreyim mi Salih abi? Bak geçen o arabayı vurduk. O yüzden o arabayla ilgili bir şeyler de yapabilirim. Şimdi geliriz. Bu, bu arada burada görevler varmış. Saatte gene bildirim var. Evet, bizim kedi gene bir şeyler diyor. Ee, buradaki mekanik şeyleri yapman lazım. Seni spor salonunda bekliyorum diyor. Abi burada spor salonu da varmış bu arada. Tepeye de çıkıp spor salonunda bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bölümde bunları başarmaya çalışalım. Bıp, geldik. Şimdi şunu tuttuk. Abi oraya gene takamadık. Şöyle bir tutup heh, taktım. Bazı görevler var. Onları da yapmaya çalışalım. Ama hepsini yapamıyorum maalesef. Ama Salih abiyi çıldırtmaya bayılıyorum. Salih abi. Salih abi nasılsın öncelikle? İyi misin abi? Merhaba. Senin şu arabayı götüreceğim birazdan gene. <laughs> Bak bak bana bakıyor. Bana bakıyor arkadaşlar. Şu an <laughs> arabasını götüreceğim, haberi yok. Ya burayı yıkalım falan diyorum da dinamitleri falan da patlatacağım. Şunu Salih abiye sıkalım ya önce. Dostum ilk bunda başlayan. Aynen. Ağzıma koyabilir miyim? Ya bunu ağzıma niye koyamıyorum bunu ya? Neredesin Salih abi? Heh, gel gel. Gel Salih abi bir dur be abim be. Bir dur be abim be. İki dakika bir yerinde dur abim be. Beş dakika yerinde duramayan bir adamsın ya. Şöyle tutacağız. Heh. Şşt. Salih abi. Bir bak hele bak. Bir bak bana bak. Allah şöyle tutup basayım arkadaş. Ya sprey boşa gitti. Bana bak diyorum Salih abi ya. Bana bir bak diyorum Salih abi ya. Allah seni ne yapmasın ya. Yağmurlu gitti, kaç kaç kaç. O şimdi bana saldıracaktır. Hop. Tamam buraya geldik. At şunları. At bunları. Oha gözlük. Ne ne ne. Ona ağzına dinamit koymuşsun. Öleceksin, ne yapıyorsun? Dostum bu ne yapıyor? Ha ula ağzındaki dinamit patlayacak. Ben senin o dinamiti patlatayım. Ağzındaki dinamiti patlatayım. Ağzındaki dinamiti patlatayım. Nasıl yakacağız onu? Ağzındaki dinamiti nasıl alacağım? <laughs> Allah seni ne yapmasın. Bir dakika. Arkadaşlar dinamiti nasıl patlatacağım? Şuradaki dinamitlerle patlatabilirim. Bir saniye bekle. Allah Allah Allah. Orada. Salih abi. He he. No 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 no. Al gel gel al. Al. <laughs> Ya. Ya ne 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 ya ne ya. Ne ne ne. Salih abi bir şey söyleyeceğim abi. Bir şey söyleyeceğim. İki dakika sadece konuşalım, tamam mı? Bizim takipçiler de kanala geliyorlar, abone olur. Onlara söyler misin abone olsunlar abi? Dostum Salih abi de dinamit koy. Onlara söyler misin abone olsunlar? Sen, araba bakıyor şu an. <laughs> Woohoo! Salih abi aşağı düştü. Aa, aşağıda bir yer var arkadaşlar bu arada. Dur oraya da bakalım. Ya gene takıldım ya. Ya neye takıldık ya? Arkadaşlar bazen böyle oluyor, takılıyorum. Ayda harbiden takıldık. Dur bekleyin bir çıkıp gireyim arkadaşlar. Heh, tekrardan geldik arkadaşlar. Gel buraya Salih abi. Ne oldu? Hey, arabam on numara dostum diyor. Arabasını çok seviyor bunu. Arabasını çok seviyor. Şuradan bir yukarı doğru bir çıkalım bakalım arkadaşlar. O bir ışığın üstüne çıktım arkadaşlar. Şimdi senin bu... Ya bir dakika şu saate bir bakayım. Kanka tamam, ben spor salonuna geleceğim kanka, bekle. Salih abi arabayı götüreceğiz şu anda. Salih abim. Salih abim. Dostum ne yapacaksın? Onu arabanın önüne götürdükten sonra arabayı sürmeye çalışacağım bu sefer arkadaşlar. Ona çarpacağız. Yani bunu başarmaya çalışacağım ama inanın bunu başarmak o kadar kolay değil. Şurada bak, anahtar şurada dursun. Ana! Fotoğraf makinesi buldum. Aa! Bir dakika, fotoğraf makinesi buldum gerçekten. Aa, Salih abi gel gel, seninle arabana poz çekeyim gel. Gel gel gel. Bak. Bak şimdi. Salih abi. Aha çekemedim arkadaşlar. Arabanın önünde gidiyor. Arabanın önünde, arabanın önünde, arabanın önünde. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Ya alamadım. Soktum. Araba ona çarpacak. Oha! <laughs> Salih abi öldü. Salih abi öldü, kaç. Salih abi öldü, kaç. Dostum bebek kaç. Kaç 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 kaç. Adam öldü. Adam öldü. <laughs> Salih abi. Geliyor geliyor geliyor. Oy. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Vallahi geliyor. Sinirlenme. Abim sakin ol. A ağlıyor. Ya ben sana yeni araba alırım ya. Ya söz veriyorum, ben sana yeni araba alırım ya Salih abi. Şimdi arkadaşlar yapılacak bazı şeyler var. Yukarıda bir sürü şey var. Abi bana bakma, bana bakma, bana bakma. Ben oradan buraya çıkayım abi. Abi tepeye nasıl tırmanıyoruz ya? Oraya doğru gitmek lazım. Ah, ah, ah. Geldim tamam. Bu kedi benimle burada basket oynamak istiyordu. Aa, havalandırmaya çalıştırdım. Hayır, buraya var ya, bu arada ilk defa geldim. Tamam. Ne yapıyoruz burada? Dostum yumruk atacaksın. Ya sanal gerçeklikte video çekmek çok zor arkadaşlar. Evin içinde var ya, bir yerlere vuracağım diye gerçekten <laughs> korkuyorum arkadaşlar. Bekle arkadaşlar, şuraya yapıştırayım. Buf. Buf. Ah. Ah. E abi vuruyoruz abi. Olmuşsan abi. Heh. Düş. Düş. E, olmuyor arkadaşlar. Bir dakika sende aa boks eldivenleri var. Düş. Burada bunun ayarı var gibi geldi bana ama.
İşte bu kedi şova başladı. Onun adı Heronpuppy şova başladı. I'm a Cat V R oynar Heronpuppy. Ha buraya, burada bir yer açılıyor gibi sanki, bu aşağı iniyor gibi. Ha, bunu buraya atamıyorum arkadaşlar. Şuradan bir gidelim arkadaşlar. Allah seni. Çık artık buradan ya. Bir dakika, geriden oraya doğru. Oo. Abi nereye geldik? Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için bu kanala yeni içerikler gönderiyorum. Sizlerden de like bekliyorum. Güzel like'larınızı atmayı unutmayın. Hmm. Hmm. Burada bir tuş var. Aa, bastığımda orada bir şey çalıştı gibi sanki. Bir dakika. Aa evet. Oranın elektriğini açtım. Bu ne peki? Aa, çivi tabancası. <laughs> Çok iyi. Bunu ağzıma koyabilsem keşke ya. Bekle, burada Salih abi vurabilir miyim? Şuradan vurayım. Abi vuramadık. Dur şunu aşağı atalım. Onun aşağıda oynayalım arkadaşlar. Aa, Salih abi boksçuymuş galiba. Önceden boksçuymuş galiba arkadaşlar. Oba, harbiden çalışma yerleri falan var. Bir dakika. Bu ne abi? Allah. Salih abi. Abi. Abi kapatın şunu abi. Kapatın şunu abi. Abi çık buradan abi. Annem. Evet, burada şöyle bir şey var. Hop. Ha, bunun görevi tamamlandı arkadaşlar. Bu ne ya? Box training diyor. Ne yapıyoruz? Ha, gösterdiği yerlerden çıkan yerlere vuruyoruz arkadaşlar. Aynen. Hop. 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 Nereden çıkarsa oraya yapıştırmanız gerekiyor. Hop. Hop. Hızlanabiliriz. Hızlanabiliriz abi. Hızlanabiliriz abi. Evet. Çok kolaymış yalnız. Evet. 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 <laughs> Çok iyi. Aşırı iyiymiş bu. Uuu, yetişemiyorum, yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Aa, aa. <laughs> Aa, çok hızlı. Aa, önümü göremiyorum, önümü göremiyorum. Abi bu ne? Oo, arkadaşlar bu çok zormuş. Tamam, burada dumbbell'lar falan var. Aa, kum torbası varmış ya burada. Bak gene evde bir yere vurmayayım da. Oo. Dın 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 dın. Dı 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 dın dın dın. Dın dın dın. Çivi çakıyor. Aa, yukarıda başka bir yer daha var. Bir de oraya gidelim bakalım arkadaşlar. Hmm. Bak orada bir havalandırma var. Bu ne abi? Oba.
Bir dakika. Burada bir havalandırma var. Nereye gidiyor arkadaşlar? Gizemli bir yere gidiyor gibi. E boks yerine çıktım. Hop aşağı indim. Arkada bir şey var mıydı? Yoktu. Dostum burası neymiş be? Burası gizemli bir bölge. Ha, box ringinin olduğu yere çıkıyor. Tabanca nerede? Tabanca yerde. Woohoo! Salih abim. Salih abim. Salih abim. Geliyorum Salih. Beni özledin mi Salih abi? Alamadık. Arkadaşlar çok zor taşınıyor. Ha, şöyle ikili mi tutacağız ya? Silah oyunundaki gibi ikili mi tutacağım diye düşünüyorum. Bak inşallah düzgün tutmuşuzdur. Arabanın olduğu yerde. Bak ne aldım bak. <laughs> Salih abi. Woohoo! Salih abi öldü. Salih abi öldü arkadaşlar. Salih abi öldü. Hop. Bu da gitti. Şurada bir kapı var. Ee, Need key card diyordu. Bu key card'ı nereden alıyoruz acaba? Ben o key card'ı almayı da bulurum arkadaşlar bir ara. Tepede bir şeyler var acaba. Oradan falan mı alıyoruz? Şuraya çıkınca acaba oradan key card mı alıyoruz? Bakayım. Şuraya zıpla. Ops. Oraya gel. Ee, hı. Allah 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 Allah. Gel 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 artık. Hmm, bu neymiş? İçinden bir şey çıkacak gibi geldi. At hepsini aşağıya. At bunları aşağıya. Kullanılmamış şeyleri ne tutuyoruz burada Salih abi? Aa, priz oraya bağlı. Aa, arabayı tutup kaldırabilir. Peki bunu nasıl yapacağız? Arabayı vinçe takabilirim galiba. Dur bakayım bir yapmaya çalışacağım. Şunu da atacağız aşağıya. Ee, onu nasıl başarabiliriz acaba arkadaşlar? Sanki yukarıda elektrik hattı gibi bir şey var bak. Bak bekle şöyle bir döneyim. Aynen oraya geçmem lazım. Aha, hadi be. Oraya geliyordum var ya. Oraya gelemedim ama. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu günlük bölümde bu kadar olsun. Bilgisayar falan da var. Sonraki bölümde şu key kartı da buluruz. Onu bayağı bir kışkırtırım. Ha bak şurada bir şey var mesela. Büyük ihtimalle bununla alakalı bir şey olacak gibi. Sen bu neyi çalıştırdı bilmiyorum ama bir şeyler yapacak gibi. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bu bölüm de burada bitiyor. Kanalımıza verdiğiniz destekten dolayı hepiniz sağ olun. Abone olmayı unutmayın. Abone olup yerinizi alın arkadaşlar. Videoyu da beğenmeniz benim için çok önemli oluyor. Kanalı ön plana çıkarıyoruz ve siz ilklerden birisi oluyorsunuz. Bu da çok değerli ve anlamlı bence arkadaşlar bizim için. Hepinize de kalp atıp yorumlarınıza da cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadarınca. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Bay bay. Bu arada güvenlik olma oyunu gelecek. Asker oyunundan da bir bölüm daha getiririm. Ee, bir tane daha oyun vardı ya. Gorilla Tag istenmiş. Ona da bakacağız. Bazı oyunlar var. Bir sürü oyun var. Hepsine tek tek sırasıyla gitmeye çalışacağız. Merak etmeyin. Hadi bitiriyorum. Hoşçakalın. Bay bay.